Başbakan Davutoğlu her fırsat ve zeminde Doğan görünümlü Şahin otomobil gibi ses çıkarmaktadır. Kendisinin ses tonu apacık bir özenti, vücut dili bildik bir kopyadır. Davutoğlu miras yediler gibi konuşmakta, ekonomide bahar havası estirmekte, ezberlediği klişe ifadeleri milletimize yedirmeye çalışmaktadır. Başbakanın binbir gece masallarını aratmayan beyanlarına rağmen gerçek acıdır ve Türk milleti açlığa, borca ve sefalete mahkum edilmiştir. A K P mağduru olan vatandaşlarımız kaderleriyle baş başa bırakılarak çaresizliğin pençesine itilmiştir. Bireysel kredi borcunu ödeyemeyen vatandaşlarımızın sayısı iki bin iki yılında yüz altmış dört bin altı yüz yetmiş dört iken bu sayı iki bin on üçte altı yüz kırk dört bin dokuz yüz yirmi kişiye çıkmış. Bu yılın dokuz ayında beş yüz altı bin yetmiş yedi kişiyi bulmuştur. Tablo felakettir. Kredi kartını ödeyemeyenlerin bunalımı saklanamayacak düzeydedir. iki bin iki yılında üç yüz elli yedi bin dokuz yüz on altı kardeşimiz kredi kartının borcunu karşılayamaz iken iki bin on üç yılında bu rakam dokuz yüz on beş bin altı yüz doksan bire ulaşmış. Bu yılın dokuz ayında ise yedi yüz doksan iki bin sekiz yüz doksan altı kişiyi bulmuştur. Bireysel kredi ve kredi kartı borcu olanların toplam sayısı da iki milyon yedi yüz doksan iki bin yedi yüz seksene çıkmıştır. Kişi başına düşen borç miktarı iki bin iki yılında üç bin dört yüz iki dolardan bu yılın ikinci çeyreğinde yedi bin sekiz yüz seksen iki dolara fırlamıştır. Yani doğan her körpe yavru gözlerini borçla açmaktadır. iki bin iki yılında vatandaşımızın cebindeki her yüz liranın yedi lirası, bugün ise neredeyse altmış lirası borçtur. Diğer yandan dünyada petrolün varil fiyatı beş ay içinde yüzde kırk düşmesine rağmen benzin ve motorinde komik indirimler yapılması vatandaşlarımızla alay etmek, yetmiş yedi milyona zulmetmek demektir. Petrol fiyatlarındaki her on dolarlık düşüş cari açığı dört ile beş milyar dolar indirmektedir. Yine petrol fiyatlarındaki her yüzde onluk gerileme enflasyonda yaklaşık yüzde sıfır nokta beşlik azalmaya neden olmaktadır. Dün ülkemize gelen Rusya Devlet Başkanı Putin'in bir Ocak'tan itibaren doğal gazın satış fiyatında yüzde altılık bir indirime gideceklerini açıklaması iyimser bir gelişme olsa da bunun neyin karşılığında olduğu ve vatandaşlarımızın tüketimine ne şekilde yansıyacağı ileriki tarihlerde daha net görülecektir.
Petrol fiyatının ucuzlamasından dolayı yaklaşık doksan milyar dolarlık bir zarara uğrayan Rusya'nın yeşeren sosyal ve ekonomik açmazları hafifletmek için Batı'nın ambargo ve yaptırımlarını Türkiye üzerinden etkisizleştirme niyeti dikkatlerimizden kaçmamıştır. Erdoğan ve Putin'in Suriye konusunda görüş ayrılıkları olsa da bu ikilinin mizaçlarındaki benzerlik ortak paydaları olarak ön plana çıkmaktadır. Rusya ile Türkiye arasındaki ekonomik ilişki ve hacminin iki ülkenin yararına gelişmesi için bölgesel ve jeopolitik risklerin de hesaba katılması gerekmektedir. Kırım'daki zulüm ve eziyet bitmeden Rusya'nın inandırıcılığı bize göre olan olmayacaktır. Rusya'nın Türkiye'ye sattığı doğal gazın toplam faturasından indirime gitmesi ekonomik parametre ve hedeflerden ziyade siyasi ve bölgesel konulara endekslidir. Ve bu kapsamda A K P'nin el altından ülkemize yeni külfetler getirmesi kaygılarımızın başında gelmektedir. Başbakan ve hükümeti petrolün satış fiyatını olması gerektiği gibi düşürmeyerek muhtemel vergi geliri kaybından doğacak alternatif maliyeti vatandaşlarımızın sırtına yüklemektedir. Sanal büyümeyi ayakta tutmak için milletimiz perişanlığa mahkum edilmektedir. Ekonomik büyümenin çarşıya, pazara, mutfağa ve iş bulmaya bir katkısı yoktur. Erdoğan hala Galata Port ihalesiyle uğraşmakta, yargıyı ihanetle suçlamakta, oferlerin eline avucuna bakmaktadır. A K P'nin ekonomi politikaları neticesinde kazanan yabancı para babaları çıkar odaklarıdır. Büyüyen ekonomi değil, faiz ve rant lobisidir. Büyüyen çiftçi, esnaf, memur, işçi ve emekli değil, fırsatçılardır, vurgunculardır, ekonomik soru sömürü düzeninin baş aktörleridir. Erdoğan'ın küresel servet ve sermaye sahiplerinin avukatlığına soyunması, hukuku işleten yargı mensuplarına ihanet iftirası atması bir telaş ve korkunun mahsulüdür. Ya Galaport ihalesi de yüklü bir komisyon alınmış ve bunun geri, geri verilmesi Erdoğan'ı kara kara düşündürmektedir. Ya da Erdoğan bu ihale karşılığında kişisel ve ailesiyle ilgili başka bir söz almıştır. Zira konuyla ilgili tepkisinin yüksek dozu başka türlü izah edilemeyecektir.